Doğa ve Fatih asla birleşmesin, Giray'la Doğa'nın ilişkisi çok sağlıklı ilerlesin ve Fatih, Doğa ve Giray çiftini kıskansın diyenler videomuzu beğenip yorumlar kısmında kendilerini belirtsinler. Gelecek sezonumuzun yeni bölümünde, Doğa ve Giray'ın ilişkisi evlilik kararı alacak kadar ilerleyecek. Her şey yolunda gibi görünse de, Doğa'nın aklında hala bir kişi vardır: Fatih. Fatih, Doğa'ya karşı olan hislerini hiçbir zaman gizlememiştir ve Doğa'nın Giray ile evlenmesine asla izin vermeyecek. Fatih, Doğa'yı elde etmek için elinden gelen her şeyi yapacak ve Giray ile arasındaki rekabet daha da kızışacaktır. Doğa ve Giray, büyük bir heyecanla düğün hazırlıklarına başlarlar. Ancak Fatih'in bu düğünü engellemek için yaptığı planlar herkesi şaşırtacak. Düğün günü geldiğinde Fatih beklenmedik bir şekilde ortaya çıkar ve düğünü basar. Bu ani baskın, düğünde büyük bir karmaşa yaratır ve Fatih ile Giray arasında şiddetli bir kavga çıkar. Konuklar şaşkınlık içinde olup bitenleri izlerken, Doğa ise iki adam arasındaki bu gerilimli anlar karşısında ne yapacağını bilemez. Yeni sezonda Fatih ve Giray'ın kavgasını tüm detaylarıyla izleyeceğiz. Fatih, Doğa'yı kazanmak için ne kadar ileri gidecek? Giray, aşkını koruyabilecek mi? Doğa, bu iki adam arasında nasıl bir seçim yapacak? Tüm bu soruların cevaplarını yeni sezonda öğreneceğiz. Bu heyecan dolu anları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi bizimle paylaşmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Doğa, Giray ve Fatih arasında yaşanacak bu çalkantılı aşk üçgeninde siz hangi tarafı tutuyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin.